Erdoğan'dan Demirtaş açıklaması. En büyük hesabı İmralı'dakine verecek. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın grup konuşmasında eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş ve P K K lideri Abdullah Öcalan'la ilgili kullandığı ifadeler dikkat çekti. Grup toplantısında H D P'li milletvekili Semra Güzel'in P K K'li Volkan Bora ile çekilmiş fotoğrafını gösteren Erdoğan, "İşte ortaklarınızdan bir tanesi, soyadı neyse, malum terör örgütlerinden birisiyle tutuşuyor ve resimler yayınlanıyor. Günlerdir bu resimleri hep izledik, izlediniz. Ne yazık ki P K K'nin bir uzantısı olarak bu kadın parlamentoda şeklinde konuştu. En büyük hesabı İmralı'dakine verecek." Erdoğan'ın konuşmasında tutuklu eski H D P Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a hedef alırken kullandığı ifadeler dikkat çekti. P K K'nin güdümündeki parti ne yapacağını, ne söyleyeceğini, nasıl davranacağını belirlemek için milletvekillerinin dağdaki eli silahlı sevgililerinden gelecek icazeti bekliyor. Bunların göğsündeki şeref madalyası dağa kaçırdığı yavrular, bunlardaki vicdan bu diyen Erdoğan, terör örgütü P K K lideri Öcalan'la Demirtaş arasında hesaplaşma olduğunu iddia etti. Erdoğan, Edirne'deki en büyük hesabı İmralı'dakine verecek. Zannediliyor ki her şey şu anda toz pembe. Değil. Onların da kendi içlerinde ayrı bir hesaplaşmaları var ve bu hesaplaşmayı da yapacaklar dedi.